Konuğumuz Özcan Deniz. Şarkıcılık yıllarında Özcan Deniz magazin kameralarına sportmenliğini göstermiş. Önce mekik çekmiş,
Bir, iki, üç, dört, biraz kalk ama.
Mekik bu.
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Karın kasları için yapıyorum. Ya çekilin başımdan ya.
sonra top sektirmiş,
Sayar yüksek sesle. <laughs> beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
yetmemiş tişörtüyle havuza atlamış Özcan Deniz. Şimdilerde Özcan Deniz'den tek kelime almak mümkün değilken o yıllarda Özcan Deniz'in yapmadığı kalmamış kameralar için.
Just give me your attention. I'll be what you want me to be. I'll make a good impression.
Havuz içindeki Özcan Deniz'in halleri görülmeye değer.
Leave without you. Oh baby, I've been thinking about.
Yıllar önce